Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Sevgili balık burçları, hayatınızda her şeyin bir gün öncesine göre çok daha güzel olmasını, e, sağlık, bolluk, bereket, aşkın sizinle olmasını hayırlısıyla beraber e, dilerim. Amin. Kanala abone olanlar, videolara yorum yazanlar ve beğenenlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Unutmadan söyleyeyim. Sizler dilek tutun, ben de fincanın dış kısmını bir konuşayım. Hayatınızdaki kişiye bir boyun bükme var. Bakın şurada bir boyun bükme var. Yani teslim olma var. İnadı bırakma var. Karşı taraftan da koşulsuz sevgi geliyor bak. Yani sen e, gerçekten hak ettiğin, hak ettiğin davranışa kavuşacaksın görüntüsü var. E, boyun eğmiş gibi de davranabilirsin orada ama sanki böyle teslim olma var, sevgisine inanma da var karşı tarafın. Bir bekar balıksan karşı tarafın sevgisine, aşkına inanacağın görünüyor. Hani güven duymaya başlayacaksın. E, o güvensiz tüm aşamaları yavaş yavaş aştığın görünüyor. E, onun dışında e, evli bir balık isen koşulsuz güvenin karşılığında karşı taraftan da sevgi ve saygıyı hak ettiğin görünüyor. Yani ulaş, ulaşacağın görünüyor. Onu da söyleyeyim. Yani teslim olma var, sevgiyi alma var. Karşı tarafa da güven duyduğunu e, demek ki is- ispatlamışsın. Ama şöyle bir şey de var. Hala içinde şöyle böyle bir virgül koymaca da var karşı tarafın. Yani karşılıklı yine hala yüzde yüz güven bir anda olur mu bilemem. Bazılarınız için olmuştur ama ama birazcık böyle sanki zamana da yayacaksınız gibi geliyor. Zamanla daha çok netleşecek bu e, sevgi. Tabii şunu da tavsiye ederim. yüzde yüz kendinizi bırakmayın. İlişkide birazcık böyle karşılıklı kontrol, e, yani her iki tarafın eşit emeğiyle olur. Hani ben teslimiyete geçeyim, karşı tarafa salayım kendimi, bırakayım, o beni yönetsin, kontrol etsin, konuşmalarımı davran. Öyle de yaparsan bu sefer hani işin içinden çıkamazsın. Bu sefer kendini göstereceğin yer bulamazsın. Sürekli karşı taraf hükmeder. Onu da söyleyeyim. Tabii ki yine sizin bileceğiniz iş. Hani sonra bir ara parlarsınız. Anlatabiliyor muyum? Parlama tarafınız artar bu, o süreçte de. Şimdi sevgili balıklar, neşe, neşe, neşe. Neşeli olacağınızı hissettirdi bana. Böyle neşe enerjisi yayacaksınız kendiniz hayatınıza. Kendi hayatınıza neşe enerjisini yaymak frekansınızı yükseltecek görünüyor. Ve her şeyden çok mutlu olacaksınız. Gerçekten şu an bana da geçti iç, iç kısmını açar açmaz bu, bu sözleri söylemeye başlayınca böyle çılgınca kahkahalar atmak istedim. Enerjiniz bu anlamda böyle olacak görünüyor.
Yani her şeye gülmek, mutlu olmak, hayatın tadını çıkarmak. E, bu iki günlük bu dünyanın tadını çıkarayım. Ne diye üzülüyorum, ne saçma sapan şeylere üzülmüşüm. Ne diye kafaya takıyorum, aman borçsa borç ödenir. Her neyse ben hayatın tadını çıkarayım sevdiklerimle moduna gireceksin. Sanki bekar balıklar da böyle evleneyim yeter artık yuvamı kurayım mutlu olayım moduna gireceksiniz. Onu da söyleyeyim. Yani evleneyim aman bundan iyisini mi bulacağım? En iyisi budur herhalde falan. <laughs> Şey, burada içinize oğlak kaçmış olabilir. <laughs> En iyisi budur herhalde falan. Ee, yani iş gözüyle mi bakacaksınız acaba? Yani şöyle ki, yani ne yapalım? Kurallar, evlilik, işte yürümesi gerekir, şöyle olması gerekir, prosedürler, nişan, söz, işte söz, nişan, evlilik vesaire. Yani bu kurallar çerçevesinde de gideceğe benziyorsun. Burada geleneksel yapıya boyun eğmiş de olabilirsin. Fincanın dış kısmındaki boyun eğme sadece e, evlilerin, çiftlerin yani birbirine boyun eğmesi değil de geleneklere de boyun eğmektir. Aynı zamanda yorumlayacak olursak. Annenin istediği biriyle evlenmek, babanın istediği biriyle evlenmek ya da karşına çıkan kısmetle işte tamam aman evet diyeyim bitsin artık çok uğraştık yeter öf bununla mı uğraşacağım? Daha ne, ne bekliyorum? Bir dahaki, bir dahaki kısmetimde herhalde en fazla böyle olur falan gibi de bir boyun eğme de olabilir. Tabii burada sen neyi görmek iste? Niye, niye sıkıldın ki kendinden? Sevgili Balık Burcu, niye kendine yine eziyet ediyorsun? Yani niye kendini görmezden geliyorsun? Tabii ki en çok sevdiğin kişiyle evlenmek senin hakkın. Boyun eğmeden evleneceğin kişi karşına çıkabilir. Ruh eşin karşına çıkabilir. Bunun için çalışma yapmanızı tavsiye ediyorum. Ee, zaten YouTube'da ya da bir yerlerde, Instagram'da ruh eşi çalışmaları vardır. İyi, iyi kişisel gelişim uzmanlarının. Ama enerjiniz hangisiyle tutuyorsa onu çalışın. Ee, burada boyun eğmeyi aman boş ver kaderim buymuş deyip boyun eğmeyin. Yani Yaradan bunu istemiyor kullarından. Annenin babanın sana biçtiği hayatı, çevrendekilerin sana biçtiği hayatı yaşamak zorunda değilsin. Bir önce bunu fark et. Yine burada kendini görmezden geldiğini düşünüyorum. Çünkü çevrendeki insanların seni anlamadığını ve seni senden sürekli beklentisi olduğunu düşünüyor olabilirsin. Burada burnu hafif, bak hafif burnu şöyle top, bıyıklı, sakallı, gözlüklü, bilgili bir kişilik sana yardım, kişi sana yardım edecek. Ee, sana katkısı olacak bu erkeğin. Ve hayatında çözülümler, yani maddi manevi çözülümlere de sebep olacak. Güzel yani, bolluk bereket enerjisi var. İyi de bir güzel bir enerjisi var aynı zamanda bu kişinin. Tabii ki siz yine de benim dediğimi yapmak zorunda değilsiniz. Burada böyle çıktı ama yine de siz analiz edin, bir araştırın yani. Her dediğimizi de alıp hayatınızda uygulamamanızı tavsiye edeceğim. Şurada sanki tarihi yerleri böyle E, gezecekmişsiniz gibi geldi. Bana böyle seyahatler, geziler ya da bulunduğunuz yerde tarihi yerlere gitmek gibi bir hissiyat oluşacak içinizde. Ya da hayatınızdaki kişinin buna ihtiyacı var. Bunu dilemiş, dua etmiş, birlikte gezmek isteyeceksiniz. Birisi sizinle gezmeyi çok istiyor görünüyor. Yani gezelim, gezelim, tozalım, hadi gelin birlikte gezelim falan. <laughs> Antalya'ya gelin, Antalya'da gezelim. Bana da bahane olur. Aslında itiraf edeyim, o partneriniz benim falan. <laughs> Şaka bir yana, e, gez, gezmek isteyen bir partneriniz var, haberiniz olsun. Ya da arkadaşınız da olabilir. E, belki anne babanız da olabilir. Birisi sizinle gezmeyi istiyor. Yani sizin huyunuzdan hoşlanmış. Huyunuz o insanla uyumlu. E, yani anlaşabileceğiniz şekilde. Demek ki enerjisel anlamda iyi gelecek biri var. Ama sen görebiliyor musun? O başka. Sen o insanı görebiliyor musun? Senden bu isteğini, büyük ihtimalle isteğini dile getiremiyor olabilir. Sen belki konu, konu oraya gelecektir. Belki bilet vardır, bir konsere, bir yere gideceksiniz. Hadi gel birlikte gidelim diyecektir. Sen de bu fırsatı değerlendirmek ister misin? O sana kalmış bir şey. Evet, burada bir haber var, bir haberci var ve senin yüzünü güldürecek bir haber. Bak. Sanki sana kredi çıkıyor, oley falan. Yani ne bekliyorsun? Para mı bekliyorsun? Ya da bir evrak işin mi var? Onunla ilgili bir e, belki borcun var, borcunu ödeyeceksin. Güzel bir görüntü var sevgili balıklar. Evet, anneden ya da birinden bir hediye paketi var. Çok güzel, kendi elleriyle yapmış olduğu, dikmiş olduğu bir şey de olabilir. E, bir hediye paketi var. Seni sevindirecek, mutlu edecek bir hediye. Geçen siz hediye alıyordunuz. Bak şimdi hediye, hediye gördük. <laughs> Ama paketi size uzattığını görüyorum böyle. Birisinin. Aldım, kabul ettim de. Hediye almalara açığım. Hediye almanın gerçek tanımını biliyorum diyebilirsiniz. Bugün, bugünün hediyeleri nelerdir? Evet sevgili balıklar, zihninize geçecek olursak tabağa çok güzel bir arı var. Kocaman bir arı. Zihninizde arı aslında şudur. Yani arılar bilirsiniz, arı gibi çalışmak. Eyvah eyvah, yine çalışmak dedik. <laughs> Balıklar ve çalışmak. Yani başka bir kelime bulamıyorum sizin için. Evet, arı gibi. Arı aslında e, berekettir, baldır, tatlılıktır, güzelliktir, çiçektir, mis gibi. Yani ben arı dendiği zaman burnuma çok güzel çiçek kokuları gelir. Çiçekten çiçeğe gidip o, o şekilde balın oluşumu vesaire, her neyse, bal arıları ayrı herhalde, normalleri ayrı. Bir sürü çeşidi vardır herhalde. Ee, ama arı dendiği zaman böyle çiçekler, rengarenk yeşillikler, yani size aslında huzur gelecek. Burada sırf arıyı böyle sırf öyle görmemek gerekir.
Arı, arısınız, bakın tutunanlar var size bak. Görüyor musun? Tutunmuşlar, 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 tutunmuşlar. Yani burada bir hastalığın da sana tutunduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir hastalığı, baş ağrısı, migren, kol ağrısı, bilmem ne, ıvır zıvır alıp da benim de şuram ağrıyor, benim de şekerim var. Şeker nedir ya? Tansiyonum var nedir? Bu nasıl bir cümledir? Tamam mı? Ben böyle bakmayın e, yumuşak huylu oldum ama bunu söylemeyin derim herkese. Çevremdekiler böyle şeyler. Benim de işte şuyum var, buyum var nedir? O sana ait bir hastalık değil. X kişisi senin yanında konuşmuş, tansiyonum var. E tansiyonum var da bana ne? Sen git bana niye söylüyorsun diyesim geliyor, tamam mı? Anladın mı? Aynen böyle olun. Aynen hastalık konusunda dinlemeyin bile. Üzerimdeki etkisini iptal ediyorum. Kolum da ağrımıyor, hiçbir yerim ağrımıyor. Gayet sağlıklıyım. Sağlıklı olmaya izinliyim diyeceksiniz. Yaradanım, senin bana verdiğin sağlıklı bedene izinliyim. Herhangi birisinin hastalık kodlamalarını iptal ediyorum. Hiçbir hastalık size ait değil, tamam mı? Çünkü diyor ki ölüm hariç hiçbir hastalığın gönderilmemiş, yani şifası gönderilmeyen hastalık yoktur. O yüzden o hastalığım var, bu hastalığım var diyeni dinlemeyin. Çünkü bak yapışmışlar böyle hastalıkları olan kişiler. Tam sen arı gibi şifa dağıtıyorsun, huzur, mutluluk dağıtıyorsun. Zihnin tam şifalanmışken hastalık e, konuşanları yanında tutma bile. Ya sustur ya da rica et de ki hastalık konuşursan benimle oturamazsın. Tamam mı? Yani böyle net olun lütfen. Sevgili balıklar, e, videonun sonu her ne kadar sert olsa da <laughs> kendinize iyi bakın, hoşça kalın.